Merhaba.
Futbola başlama anını bize anlatır mısın?
2015-2016 yılında Konak Belediye altyapısında futbola başladım.
Hani bu süreçte seni futbola bağlayan neydi?
Çocukluğumdan gelen bir şeydi. Çok küçük yaşta futbol topuyla ilişkim, sokaklarda topla oynamam.
Futbol geçmişi olan bir aileden geliyorsun. Babanın futbol geçmişi var ve daha önce vermiş olduğun röportajlarda da annenin seni sabah antrenmanlara uyandırdığını söylemiştin.
Evet. Evet. Evet.
Ailenin sana desteği bu konuda nasıl oldu?
Şöyle, babamın o dönemde evet bir futbol geçmişi vardı açıkçası ama biraz da babamdan gelen bir kaynaktı benim için. Ailemin bu süreçte benim için çok büyük fedakarlıkları oldu açıkçası. Annemin sabahları beni uyandırması, hadi antrenmana kalk demesi veya fiziksel olarak beslenme, uyku düzenime çok dikkat etmeleri.
Futbol senin için ne anlam ifade ediyor?
Sevdiğim bir işi yapıyorum.
Süper Lig'de tam 4 sezon geçirdin ama bu sezon sanki biraz daha farklı. Trabzonspor forması giyiyorsun, en azından bizim için biraz daha farklı olacak.
Evet.
Hani bu kulübe imza atmak sende nasıl bir duygu?
Açıkçası burada olduğum için çok mutluyum. Çok büyük bir camiaya geldim. Biraz da heyecanlıyım çünkü yepyeni yüzler, yeni hikayeler, yeni takım arkadaşları, yeni bir hedefimiz var. Bunun için çok mutluyum ve heyecanlıyım.
Trabzonspor futbol takımı yeniden yapılanıyor. Hani içerideki atmosfer, teknik ekip, antrenman disiplini, sezon öncesi başlangıçlar. Sence bu süreci sezon öncesiyle bize bir yorumlar mısın?
Yaklaşık bir aydır antrenmanlara devam ediyoruz ve çok çalışıyoruz. Şampiyonluk parolasıyla çıktığımız bu yolun sonunda inşallah hedefimize ulaşacağız. Atmosferimiz çok güzel, şehrimiz çok güzel, taraftarımız. Heyecanla bekliyoruz.
Peki bu sezon kulüp olarak hedefiniz ne?
Dediğim gibi şampiyonluk parolasıyla çıktık ve inşallah sezonun sonunda o kupayı alıp ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz.
Orta sahada görev alıyorsun ve mücadele gücü yüksek bir alandasın.
Evet.
Kendini sahada nasıl tarif ediyorsun?
Çok savaşçı bir ruhum olduğunu düşünüyorum. Mücadeleci, hırslı, agresif bir oyun yapım var.
Aynı zamanda milli takımda da sürekli oynayan ve en son Fas milli takımına gol atan bir sporcusun.
Evet.
1-1 bitmişti galiba.
Evet.
Hani milli takımda oynamak, Trabzonspor'da oynamak, hani Süper Lig'de oynamak, hani senin için bir kadın olarak nasıl bir duygu?
Çok güzel duygular açıkçası, gurur verici.
Peki Trabzonspor taraftarı sahada oynayanı sever ve en fazla da mücadele edeni, ter akıtanı ve orada da en fazla dikkat çeken kişiler aslında orta saha oyuncuları olur. Hani bu konuda taraftara neler söylemek istersin? Nasıl bir Nihal izleyecekler?
Çok mücadele eden ve savaşçı bir Nihal izleyecekler bu sene. Taraftarımızla da bir an önce buluşmayı hedefliyoruz. Dört gözle bunu bekliyoruz.
Trabzon'da seni en çok etkileyen ne vardı? Ne oldu?
Yani taraftarın, insanların Trabzonspor'a aşık olması. Yani biz ilk gün geldiğimizde açıkçası herkeste bir forma, atkı, bere, yani Trabzonspor'la ilgili her şey taraftarımızda, şehrimizde, insanımızda vardı açıkçası. Bu çok etkiledi beni.
19 yaşında milli takım oynayan, milli takımda forma giyen, ülkesinin milli takımın armasını göğsüne takan, Trabzon gibi futbol şehrinde oynayan bir kadın olarak genç çocuklara, genç kızlara neler söylemek istersin? Çocuklara.
Yani çalışmaktan veya hayallerinden vazgeçmemelerini tavsiye ederim. Çünkü ne kadar çok çalışırsak hedeflerimize veya hayallerimize bir adım daha yaklaşıyoruz.
Abicim son olarak taraftara neler söylemek istersin? Orada.
Bu sene bütün taraftarlarımızı maçlarımıza davet ediyoruz. Bu sene çok bambaşka bir Trabzonspor izleteceğiz.